Ben gideyim dedim. <laughs> Sonra döndüm ezmeye çalıştım ben de öldüm.
<laughs>
Keşke gitseymişim.
Murat abi benim öldüğümü fark etti. Burayı mı lootlayacağız? Burayı lootlamayacağız herhalde. Bir beğenmedim, küçümsedim ama.
Canım ya. Önümüzde araba var.
Lan ben niye sizden önce çakıldım lan?
İşte şans bak. Adamlar gitmişler, silahı bulmuşlar.
Ana ana ana.
Otomatik.
Onlar bizi gördüler inerken köprünün ağzında ondan beklediler birader.
Tabii canım, o yüzden beklediler. Biz orada ilk başta takılmasaydık.
Bizim kaza yaptığımızı gördüler.
İşte.
O yüzden beklediler. Yoksa bekleyemezler.
Murat'ın da suçu büyük. Bak Murat sürüyor. Kanka sal arabayı ya, gözünü seveyim ya.
Da dur bunu sürebiliyorum da bunu sürebiliyorum.
Murat gözünü seveyim sal ya.
<laughs> Sürebiliyor muyum?
<laughs> Tabii.
Toros. <laughs> Toros farklı tabii.
<laughs> Şey vardı yani Behzat Ç'de hayalet Akbaba vardı ya.
Bak da,
<laughs>
bak Dacia'yı süremiyorum. Onu ciddiyim süremiyorum. Çok, çok kötü geliyor bana ama bu güzel. Bu az güzel.
Lan sen silahı nereden buldun? Yine açtın mı hileyi?
Bak motoru da çok güzel sürebiliyorum.
Göklerden gelen bir karar vardır.
İşte
Sağ
Militariye dönüyorum.
olay yeri tam burasıydı.
yap ya. Militer militer.
Bak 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 işte.
Sen girdin ağaca burada yani. Girdi. Bugün var ya eksi 60 eksi 70 yedim sayende ha. Murat'ın <laughs> bağlantısı gitti.
Harbi ya. Taç beş, taş beşe düştüm.
<laughs>
Ya yok böyle bir çocuğun bağlantısı gitti ya.
Hı hı. Ay ben böyle.
Allah Allah. Ben alacağım.
Dur, sürüyor hala herhalde.
Adam götürüyor sizi.
Acaba arabadan atlasak ölür müyüz?
Gitti gitti o gelir şimdi.
Aha. Geldi tamam.
Ertaç'ı ortada bırakalım mı şey gibi?
Siz niye indiniz oğlum?
Niye mi indik?
<laughs> Şey gibi ama.
Ne gibi? Ne gibi?
Aa, siz niye indiniz lan?
<laughs> Abi
Abi
Siz niye indiniz?
ölecek.
adam oyundan kopmuş. Oğlum sen oyundan koptun. Kendi kendine duvarlara muvarlara vurdun.
Oyundan kopmasına gerek yok. Buradayken de aynı.
<laughs> Oğlum. <laughs> Gayet iyi.
Murat beni bir sal hele.
Gittik yani gayet güzel bir şey.
Dur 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 Murat beni bir sal, beni bir sal. Ha? Tamam.
Murat arabayı getireceğin yere bipleyeyim.
<laughs> C'lere gelene söverim.
Abi oradan. Abi motoru da böyle bırakmazsın. Bu nasıl bir beceridir ya?
İftira atıyoruz inşallah maşallah.
Abi şeyi aldın değil mi? Şurayı.
Yok, dağılmadım.
Tamam abi orayı da ben bıraktım orayı. Motoru bıraktığım şekilde bak abi.
Murat'cığım sen de C'lere bir yakınlık hissediyorum.
Oho C'lerin içinden geçtim ben.
Ben oradayım zaten.
Olamaz.
Kenan komutanım.
Hadi bakayım. O öyle bir sestir ki duyanları dehşete düşürür.
Gel lan buraya.
Tövbe tövbe sapa bak. Hiçbir şey bulamadım C'lerden birinde. C'ler niye böyle boş?
Öteki yerleri de boş kanka. Merak etme.
Hadi gidelim.
Ne bulduk da gidelim bir dur.
O zaman bir full loot bu arada.
Flute baksana. DP var burada. DP alsam mı acaba? DP'yi de hiç sevmiyorum ya. Aman can canım.
M700 getireyim mi size?
M700'den değil ya. Şey istedim ben.
Ne istiyorsun sen?
Otomatik otomatik istedim.
M700 otomatik değil mi?
Ya İnsanın kullanabileceği bir otomatik ya. Şey çok sekiyor.
Allah Allah. M700 kim kullanıyor?
Emülatör de çok sekiyor biliyorsun ya.
Bir numara 7. silah işte.
Kimin hilesi bu? Bu benim hilem. Megiç bulletli. Adamın ayağını sıksam. Kafası isabet yeri.
Burada bol bol 556 ve 556'lık silah var.
Kanka şey var mı şey?
M4
Otomatik M4.
var.
Şey yanlış bir şey çekmediğiniz için şaşırıyorum şu an.
M4 ve 556'lık silah var diyorum bol bol.
Geliyorum geliyorum.
Benim bir dikeyim eksik.
Ya Servet abi çok sinirlendi biraz önce ya.
Serhat abi gördün mü? <laughs> Ağacı devirmeye çalıştı.
Kim vurdu onu?
Hayır.
Marked an enemy's death crate.
Nerede lan 556 5?
Benim. Kanka o büyük evler evdeydi la. Nereye gidiyorsun? Büyük hangar şeklindeki yerde.
Watch out!
556 556 silah.
Bu arada hoşuma gitti ha. Skin. Baksana güzel gibi. Kırmızılı, beyazlı, siyahlı. Yapma işte, yapma ya.
Hadi gidelim.
Lan Ertaş.
Bir küçücük aslancık var mı?
Bakın fazla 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 loot yapmayalım.
Yapmayalım, hadi savaşalım abi.
Adam 5 kez fazla dedi. <laughs> Yapmayalım artık saygıdan.
I got supplies.
Yola 5 kez demedim lan.
Çöllerde dert oynar.
Ulan bol bol 556 dedin, 30 tane 60 tane. Tamam varmış bol.
Lan var orada bir sürü var.
Hani gitmiyoruz mu?
Aa, gidelim abi, burada araç var.
I got supplies.
Bir, iki, üç, dört. Hadi rush oynayalım, rush.
Hadi hadi.
O küçücük aslancık senin de şimdi elde aslancık verecek bak. Çok konuşma ha.
Yerlerde. Biliriz ki.
Allahu Ekber.
Göktürk olsaydı size bir şarkı söyletirdim.
Murat nerede?
I got supplies.
Murat geleceksin mi?
Murat <laughs> ne yapıyor ki diyorum. Bazen böyle koyun delisi gibi hareketler yapıyor. <laughs> Gitti orada durdu. <laughs> Yere şarjör atıyormuş sıpaya.
Kim attı bana? Kim attı bana?
Abi sakalım biraz. Abi
Gel gel şu arabaya gel.
Yayıncı egosu bu değil mi? Arabayı ben süreceğim ya, bırak. Kanka dur dur.
da patlarsa biz de ölürüz. La
Tamam tamam.
Şu arabayı bir silkin de yani rahatlayın.
yazık la.
<laughs> Oğlum ben hiç olmazsa ağaca çarpıyorum.
<laughs> Diye bakıyordum haritaya.
Sen
Haritaya bakıyorum oğlum ben. Ben en azından fightlarda güzel iş çıkarıyorum arabayla. Sizin gibi toz bağlamıyorum. Önemli anlarda kritik hatalar yapmıyorum ben.
fightlarda güzel mi iş çıkartıyor?
Tabii.
La oğlum ben çıkmadım. Ben oyundan çıkacaktım.
Ne oldu? Ertaş oyundan mı düştü?
Şarja takacaktım.
Ay, Ertaş'ın loot'u bize kaldı. Güzel. Patlatır aldık şimdi.
Dur lan dur, niye çıkayım? Dur bitsin ondan sonra çıkayım.
Ertaş şimdi şarjı taksan olmaz mı?
Abi şarjdayken şarjı
Şarjdayken
Bataryası bozuluyor abi.
yine gidiyor abi. Yine gidiyor. Yok bozuldu zaten artık oynadığım için. Önceden biliyorsun şarjda oynuyordum.
He, Allah razı olsun. Aynen abi, yurtta mı?
Önceden şarjda oynuyordum.
telefon ne?
Kanka sen telefon iPhone değil miydi yurttayken?
Yok Xiaomi'ydi ya yine aynıydı.
He, Xiaomi'ydi, aynen, tam hatırladım şimdi.
Ertaş şimdi sen hangi telefonla oynuyorsun?
Xiaomi Redmi Note 7.
O nasıl isim am Maraşal Bu General bilmem ne. Red Note 7. Bak tek de söyleyemedim ha.
Ertaş sen memleketten bir tane kaçak şey alsana. Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9 Pro.
Ne alayım abi? Abi bir geleyim de Kırşehir'e şey yapacağım ya. Redmi Note 9 Pro alacağım da işe girebilirsem, bir iş bulursam.
Ulan salak, sınırda olman lazım. Sınırdan alacaksın. Kaçak al diyor adam sana.
Kanka abim Türk Telekom'da çalışıyor ya ucuza şey edebiliyor.
Sen niye İç Anadolu'ya gidiyorsun? Ulan kaçak al, maliyetsiz gelsin.
Düşürebiliyor.
Adam üstüne para verecek kaçak alsan.
Bir şey olmaz ya.
Aa, bir şey tamamlandı herhalde lan. Yeşiller tamamlandı. Roba alıp yeşillere gidiyoruz.
Pembe de tamam benim.
Benim de pembe tamam. Suklu şeyin Pochinki'nin tepedeki büyük ev.
Benim pembe tamam değil. Niye? Çünkü loot yok bende. Loot'um yok diye ağlayanların pembe tamam.
Aha. Rozhok'ta her şey var.
Ya baba Nitro'yu düştü o durum. Çok bekletmeye gelmez. Ops bak silme bak. Böyle oynayacağım. Silme geçeceğim ben.
Almışlar mı?
Hadi eyvallah.
Groza var abi.
<laughs> Ne yaptın lan? Tık.
Bir tıkla adam indirmek istiyorum ben de artık.
<laughs>
Groza'ya gidelim.
Lan o nasıl silah lan öyle?
Şeye dikkat et.
Kanka onun için.
Jolip'ine dikkat et.
Şşş. Senin şu an Android işletim sistemi vardı ama.
Aha.
Android mi? Ya aha maha yok ya.
Üçlü hangarın orada.
Aha maha yok ya.
Android kanka. Üçlü hangarın oradaydı ha.
Tamam oğlum şeye gidiyoruz.
Duydun.
Loot'a gidiyoruz. Ertaş loot'a gidiyoruz.
Tamam.
Loot'a ver dikkatini. Heh.
Verdim.
<laughs>
Soldan gideydik daha rahattı daha kestirmeydi.
<laughs> Sapığın var ya, dikkatini adamdan loot'ta çekebilirsin. Başka türlü dönmez bu.
Ertaş ne diyor bu sana ya? Bu araba burada kalır arkadaşlar. Ben size söylüyorum.
Can sürüyor. Yok yok kalmaz.
Bak kalır bu
Can sürüyor abi
İzle
araba burada.
kalmaz.
izle.
Bak söylüyorum.
Kalmaz can sürüyor.
Bak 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 senin için bak drift drift atıyorum. Bak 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 hop hop.
Bakalım.
Hilemiz yok ki diğer yayıncılar gibi şuradan bir ses alsak da gitsek.
Aa, 1 kilometre sen ses aldım.
Ha tepede araba var herhalde. Rozhok Tepe.
Olmasın da şunları Allah ya rahat rahat. Oyun kastı bu arada. Güzel kastı.
One minute.
Aynen adam var orada.
Adam da var.
Atalım mı?
Aynen.
Duruyorum.
Sıkma. Yok yok, boşa sık.
Baygın mı lan o? Yok. Atıyor lan o.
O zaman arada kalırız bak. Alana gidelim o zaman. Başka bir yerden atalım.
O zaman şu yeşile basalım onu alıp gidelim.
Ama adamlar oradan görürler bize.
Yeşile alalım ondan sonra gidelim.
Bunlar kime sıkıyor? Bize mi sıkıyor?
Kim attı abi karı? Kar sıktı birimiz.
Adamın canı bir. Can öndeki tepede adam var. Dikkat et.
Aynen bir gitme birader, gitme birader.
Marked a location.
Birader gitme.
Oo bak söylediğiniz iyi oldu. Söylediğiniz iyi oldu. Gitmiyorum.
Arabayla başka bir yere gidelim bak. Arada kalabiliriz hadi.
Tamam yeşile inelim mi bir an önce? Muro gel gel.
Yeşile inemeyiz bak artık.
Eyvallah kanka.
Kanka mor hangarda değil mi?
Ben
Mora gidelim. Mora hangara gidelim.
Tamam morun oradan da.
al sen nasıl aldım arabayı?
Hangar rahattır abi.
Ya
Arabayı size saldım.
Kanka, hangara sür kanka. Hangarın yanından alalım.
bak işte Rozhok'ta sıkıntı. Ben Rozhok'u sevmem. Arabayı Rozhok'ta sürmeyi hiç sevmem.
Hangara sür kanka. Hangarı alalım.
Bak buradan alırdık aslında be. Temiz bura. Böyle konumlanırdık.
Kanka yerler sıkışıyor sıkıştırırlar. Bak bunu temiz temiz şey, çözelim şunu.
Aa alandaymış da bura oğlum zaten.
Lütfen kimse kimsenin lootuna yükselmesin.
Hı hı. Aynen.
Lootuma yükselen lootuna yükselirim.
Atıyor.
Geliyorum. Alanları toplayacağım.
Onlar bize mi attı?
<laughs> Sakın ha sakın.
Bak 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 nasıl sıyırttırdı.
Can şarjörümle yanaklığımı Almanya'ydım keşke.
The key to winning is to stack the odds in your favor,
Attım la attım
Yani
no matter how minor they are.
buraya la uzun şarjörü.
benim 556'ya ihtiyacım var.
Oha yavaş.
Olan var mı acaba?
<laughs>
Kafamdan sekti.
Can şunu alsana. Kompan ihtiyacım varsa.
Kompan mı var kanka? Dikey lazım bana ya.
Arabayı arkaya çektiler.
Aa keskin. Abi gel M24 var.
Nerede?
Orada öndeki yer.
Burada abi. Nerede olduklarını çıkartabilir miyim?
Aynen ben onları
Onlar yukarıdan,
Tepede var aynen.
bekliyorum.
onlar tepeden inmediler mi? Arabayı arkaya çektiler.
Aracın tekerlerini alsanıza. Aracın tekerlerini alın.
Yo yo adamlar mavi arabayı aldılar zaten.
Aracın tekerlerini alın.
Solda mavi Toros vardı, onu aldılar.
Ha çektiler mi? Bilmiyorum.
Sen?
Tepede adam var. Burada.
Watch out!
Ben Ulan en kötü loot da Murat'a patladı.
Onlar başka bir ekiple atışıyor ha.
Bir de attı döndü. Çıkacaklar, alanda değiller ya, alana girecekler. Abi araca binseniz aklımda fevkaladenin fevkinde bir plan var haydi. Ama haydi gidik.
Allah tamam. Adamlar geliyor şurada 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 adamlar.
Marked a location.
De oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Adaya çıkacak bunlar. Bak şurada şöyle. Tamam anne görüşürüz. Bak tam ben arabaya bindiğim zaman yapıyorlar bunu ha.
Ayak topuğuna mermi yedi.
Tamam onlar da açtı.
Tamam hadi gidelim hadi. Bro alana. Arabaya bro.
O zaman abi şeyi versene.
Haydi gidik haydi.
He?
Keskin kompanı versene. Keskin kompanı versene.
Keskin kompan yok ki. Keskin şey var.
Dur dur.
Alev gizleyen var. Al attım.
Ben yere attım keskin kompan.
Tamam onu ver abi, şey al.
Ben yere attım keskin kompan şurada.
Keskin susturucu al abi.
At. Bin.
Ha şurada var var gel gel. Keskin kompan var oğlum gel.
Gidek gidek. Ha, alayım.
Birader şuraya git de şu yeşili bir alalım.
Sıkıyor sıkıyor. Arka sıkıyor. Arka sıkıyor. Arka tepe.
Ana. Murat'ın camdan sarkışına. Çok güzel.
Hilal.
Cover. Adam nerede, işaret at.
Marked a location.
Ay tepenin ayrı, bug'ının ayrı.
Göremiyoruz ki. Bak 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 bak.
Ya adam kayanın arkasında herhalde.
Arkadan atış geliyor abiler.
Abi bizim arkaya bastılar. Arkaya bastılar.
Arkaya dönün, bırakın adileri. Bunlar zaten hiç şey kalmadı.
Bitir şunu, bitir şunu.
Çok güzel. Gene bayıldı.
Bitir şunu. Şurada
Bitiremiyoruz abi.
Nerede?
baydı. Ya adama bak ya.
Marked a location.
Bro neredeler lan?
Görünmüyorlar.
Ha sis atmışlar, sis atmışlar Murat, şuradalar.
Marked a location.
Hadi gidelim ya gel. Onlar orada
Aha hadi
Oy.
baktalar ya.
bakayım. Arkadan biri birleştiğini çalmışım, kafayı bozarsınız.
Hadi gidelim ya.
Atışlar bak abi arkamızda.
Abi arkamızda atış var.
Ha, siz oraya mı bakıyorsunuz?
Oradan geçirtmezler bizi.
Bana bir 7.62 atsanıza.
Oradan bizi imkansız geçirtmezler. Abi full 7.62 idi şey.
Bende de çok az var 60.
Var mı orada?
Abi yer açan yer aynen orada vardı.
Kanka şurada full sis.
Watch out!
Dikkat et.
Aa kaya arkası. O da bana vurdu, ben de ona vurdum. Şey ağaç arkasında açıkta lan. Bayılttım onu.
Takım efsane ya.
Bak açıkta yatıyor biri. Birader adamlar açıktan gelişiyorlar bak. O da bayıldı. Biri kayaya koşuyordu, o da bayıldı. Birader çok şey kaçırıyor.
Geldim size, geldim size. Bir konum atın.
Alan geliyor. Fullleyin abi boostlarınızı.
Arabadayım ben.
Önümüzdeki tepeye adam rushlıyordu.
Marked a location.
Ona dikkat edin. Bayılttım da onu yani kurtarmasınlar diye. Bana atıyorlar abi. Solda ağacın oradalar. Kurtarmış bayılttıklarından birine. Bak bayılttım, adama koşuyor bak. Vurun şunu. Tüh. Koştu ya. O başka biri daha bayıldı. Kozmik deve diyor. Karıncası bitti, devesi başladı bunların da.
Hadi bakayım.
Abi şu tepede adamlar var bak.
Bunlar da
Şu tepede adamlar var bak.
Marked a location.
hangi tepe?
Ertuğ dikkat. Alan iyi vuruyor ha.
Aynen.
Tamam öldü birisi. Kozmik deve öldü. Öbürü kalkmış. Ya da çaldılar leşi, bilmiyorum. Ertaş'ı atıyorlar.
Canı bir.
Görüş yok. Çok güzel.
Baygın. Ağaç arkası.
Onu zaten indirmiştim de. Koşarken indirdim onu ha.
Kanka canı bir canı. La baygından sıkma. Önümüzde.
Watch out!
Çok güzel.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa,
Birader gel.
Geberdi geberdi geberdi. Koş koş. Ulan hepiniz mi lan?
Maalesef.
GG ya.
hepimiz kanka hepimiz.
GG bu arada.
Önce bana gel. Önce bana gel. En az benim can.
Yo yo, kurtuluruz kurtuluruz.
Kurtuluruz.
Kurtulur muyuz?
Hızlıca can basacağım.
Çok gidiyor ya.
O zaman ayarlayın
Ondan sonra bizimkileri oynayacağım.
Alan durduğu an biteriz.
bandajları. Ayarlayın baba bandajları.
Kanka sen Ömer'i tut. Pardon Murat. Ömer nereden çıktı benim?
Bandajı tut. Bandajı bastır direkt.
Ben öleceğim herhalde.
Yo yo, ölmeyeceksin
Yok abi
Yo yo,
ölmeyeceksin.
ölmezsin.
ölmeyeceğim.
Ölmezsin ölmezsin.
Senin canın yarıda.
Ölmeyeceğim.
<laughs> Ben düşerim sizi kaldırırken.
Ertaş gel.
Ne diyorsun kızım? Gözünü sevdiğim ya. Basın baba hemen boostlarınızı.
Hızlı lootlanın bir dakika. Direkt suya girelim abi. Şeyden falan köprüden falan uğraşmayalım.
Bana dürbün alabilirseniz bana bir dürbün alın. Ben cam basacağım.
Hemen ayıklayın, hemen ayıklayın. Arabaya hazırlan bro.
M24 var.
Dürbün 4 var.
4x var. Dürbün yok.
Abi 7.62 istiyor mu? Çabuk.
Yok yok gerek yok gel.
Aldım ama. Atayım bunları. Aldım ama atayım onları.
Kanka beni alabilme ihtimali var mı buradan?
Ben de yanındayım.
Geldik geldik.
6x var.
6 var bunda. 6 var, aldım onu.
Alın da alın da alırım sizden. Alın da alırım sizden.
Devam ki devam ki.
Hadi hadi.
Tamam, bindim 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 bindim.
Tamam.
Suya giriyorum direkt.
Direkt suya gir. Sağdan.
Bu alandan şey etmemiz saçma
Ertaş düşeceksin.
Şu tepe tehlikeli ya, tepe.
kanka. Sıkıntı yok ya.
Hadi lan, az daha gitse araba gidecekti ha.
Oh şu Eyüp şöyle susuyor ya bir anda, nasıl rahatlıyorum.
Sağdan mı oynasak can? Sağdan tepeye doğru.
Tepeye bakın. Tepede adam vardı ha. Bana bir içecek atabilir misiniz?
Sağdan mı?
Dur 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 dur.
Var mı içecek?
Al al.
At. Dürbün de at.
Bir tane şey bıraktım. Bir tane iki tane içecek bıraktım.
Dürbün de at.
Dürbünleri bıraktım.
Ben sağdan oynamak fikrini sunuyorum.
Ya dikey alamadım ben bu arada ya. Benim dikeyim yok, o sıkıntı.
Al benim dikeyi vereyim istersen sana.
Ben de.
Tamam.
Vallahi mutlu oldum. Atış var, atış var. Buraya vurdular.
Atıyorlar.
Ev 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 ev. Onlar benim karşıda bayılttığım iki kişi o zaman.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
İki değiller, dörtler abi.
Abi güzel atıyorlar abi.
Arabamız da yok değil mi? Neyse alandayız da. Göstermeyelim bunlara.
Size olan var mı?
Ben adamı göremiyorum.
Neyi?
Sis sis. Bir
Şurada adam.
Marked a location.
atın sağ taraftaki tepeye sızalım. Yoksa buradan çıkarmayacaklar.
Çık çık çık. Hop hop hop.
Kanka benim tarafımdan gelirseniz her türlü rahat rahat çıkarız. Sıkıntı yok da.
Oha ne güzel gidiyordum hop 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 diye lan, nereye kadar gitmişim.
Tamam adam bayıldı, adam bayıldı.
Çok güzel. Beni bayıltanı bayıltını. Bro gel.
Sis attım senin önüne.
Hadi lan alanı bize ver lan. Ben ağaç var abi benim önümde. Ben safe'teyim.
Bunda bir bokluk var ya.
Lan nasıl lan?
Hile var. Adam evin susturucuyla şey atıyor.
Abi kaç yüz metre var gözünü seveyim şuna
Marked a
Birader çabuk çabuk
bak ya.
location.
200 metre var, 160 yazına bakma.
geç geç ağacın oraya geç.
Ağaçtayım abi, ağaçtayım zaten.
Onlar herhalde başkası geldi. Bıraktılar çünkü.
Bak şu kıyıdan oynamamız lazım tepeye.
Watch out!
Doğru. Ben buradan atarım diye geçtim. Adam tam geçerken koydu kafama. Adam sağ üstte, adam çıkabilir birader.
Ben kıyıdan kıyıdan tepeye doğru çıkıyorum.
Dikkatli oyna onu. Kanka ağaç var ya, ağacın altında bekle, şu ağacın altında.
Marked a location.
Bekle orada, emniyet al. Kimseye atma. Biz de gelelim.
Tamam kanka.
Hadi birader.
Senin kaskın nerede lo? Atarsın sen ha.
Böyle daha yakışıklı olduğumu düşündüm. Kelleyi ver bana. Kelleyi ver bana.
Kanka şu tepeyi alalım bence.
Amına koduğumun oğlu seni.
Tamam çok güzel. Devam ilerle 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 birader gel ilerle.
Watch out!
Oh.
Adam
Nasıl attım var ya kinimi, nefretimi. Ertaş'ın olduğu mevziye doğru. Abi yan yan gideceğiz burada. Dik dik eve doğru basmayacağız.
Sağ sis,
birader sağ
Yan yan.
Watch out!
sağ sis.
tarafa da dikkat edin. Sağ tarafa da dikkat edin.
Aynen oradan bir yerden attılar.
Marked a location.
Şu tarafa da dikkat edin.
Marked a location.
Bir gitmeyelim isterseniz.
Benim kellem açık abi.
Bir bekleyin burada. İlerlemeyelim fazla.
Küçük pencereden bakıyordu.
Nereden attı? Hangi pencere?
Abi küçük pencereden bakıyor bak şuraya.
Marked a location.
Bak sağ dolu sağ dolu sağ sıkıyor.
Solumuzda sol ama önümüzde ya sol diyor.
Sol
Oo.
Cayırtı koptu orada.
birbirine girdi.
Eve bastı. TNT Joker eve bastı birader. Yani evdekileri tarıyor. O adam hile. Bunlar Afganlar iyi şeyler. Pakistanlar hile birader. Bunlar belli etti kendini. Evi tertemiz etti herifler.
Yaklaşmayalım o zaman. Yaklaşmayın o zaman. Arkadan arkadan oynayalım.
Evde bak şu evde adam gördüm sanki.
Marked a location.
Aynen o evde adam var. Al dök yala yaptı herifler evi ama. Tertemiz ettiler. Vurdular.
Yaklaşmayın o zaman. Uzaktan oynayalım. Bir de arabamız olsa çok güzel olurdu da.
Ben kaskım yoktu. Bir kask bulmaya gittim ben mecburen.
Yani çok doğru yaptın. Oradaki adamları arkalayıp bitirelim bence.
Adam burada mı?
Siste vardı ya şeyin orada, elektrik şeyin direğin orada.
Öyle mi?
Hı hı. Hatta bizimkiler de gelsin buraya.
Kim yok ya.
Bura çok güzel.
Sağımızda da adam olabilir. Arkada da adam olur. Arkaya hiç bakmadık ha. Alan geliyor arkada.
Kanka önümüzde. Dikkat et. Abi gelin gelin siz de buraya gelin. Tamam. Burası temiz. Buraya gelin. Burası çok iyi yer.
Terex'i aldınız.
Güzel yer burası.
Yatıyordu. Kafasını aldım.
Hile dediğin o değil miydi?
Oo yakın yakın.
Aynen kastı o ya.
Yo yo. Afgan da. Bile dediklerim. Evdeler abi. Şu önümdeki mavi evdeler. Hop bayıldı. Hop o da yedi. Uçan Afgan.
Adam bitirdi. Seninkilerini de bitirdi.
Marvan da var bir şey be sanki.
Şurada adam var. Şurada şurada şurada.
Watch out!
Sağımız sağımız.
Tamam birader. Aynen.
Lan bir.
Tüh.
Birader biz alanın ortasındayız. Dikkat edin. Birader adamlar şurada.
Suzan açıktan geçme öyle.
Watch out!
Bunlar çok faal oynuyor. Öldüremediğim için kendime kızıyorum şu an.
Murat şeydin. Murat şeydin.
Murat sizin yanınızda.
Tutsana Murat'ı. Ben adama kilitlendim.
Yanınızda, yanınızda.
Adama kilitlendim. Önümden geçme.
Murat yanınızda sizin. O adam kafadan yedi.
Ya tut adamı şu kil aşkına.
Şurada var bak bir kişi.
Marked a location.
İki kişi kaldırıyor
Evet
Abi o kaya
arkadaşını.
abi.
arkası kaldı sadece.
Öyle mi?
Kanka şey sol
Sis atıyor.
4-2. Aa
gelecek.
Sis atıyor.
4-2 4-2 tamam 4-2.
Sol bir, ora bir şey kaldı bir de.
Yo yo, iki kişi şurada.
Sol çıkacak.
Marked a location.
İkisi de orada. İkisi de orada.
Yo yo öldürdük onu. Suzan'ı öldürdük ya. Bir de evde kaldı abi.
Aa,
Bir ev kaldı bir bu kaldı. Zaten geri kalan 4 bizim. Bak adam çıktı koşuyor, sağa doğru koşuyor adam.
Gitme. Anladım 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 anladım.
Git ver Ertaş.
Sağda adam abi şurada bir yerde.
Marked a location.
Konum değiştirmek lazım. Aa bak açıkta.
tamam,
Kafaya yedi.
Çok
Vursanız
sağ aldım.
güzel.
ölür.
Sağ aldım. Sağ aldım.
Tamam öldü öldü.
Kafaya yediydi.
Şimdi o kaldı bak adam direkt öldü fark ettiysen ev kaldı önümüzdeki. O adam da sağdan soldan bir yerden sızmayı deneyecek. Mecburen. Aa, arabaya bindi arabaya bindi solda.
Solda araç var.
Vur geber.
Vurdum ona bir kit. Tamam, sıkıştı kaldı orada, güzel. Pek bizim yerimiz hoş değil.
Ya hak. Ya hak.
Atıyor birader ha.
Hadi bir daha göster. Yedi bir tane. Şurada kulübeye girdi. Yedi bir tane. Hadi. İşte bu.